Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar, şu anda elmaslarımı bir şekilde tükettim ve yanında 27 milyon coin'imiz var. Ama asıl bomba bu coin'ler değil. Inventory'yi açtığımız zaman geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ve arkadaşlar, burada bir Huge Hell Rock'ımız var. İlk huge'um. Adı da Dino. Tabii ki 14 milyar elmas yapıp bunu da aldım. Nasıl yaptın diyecek olursanız arkadaşlar, bana Efe dedi ki Mert, ben oynamayacağım oyunu, istiyorsan petlerimi alabilirsin dedi. Ben de çok teşekkürler dedim ve kabul ettim. İki tane de şu yeni şurada görmüş olduğunuz balloon egg'inden vardı. Birinden açtım ve şansıma Balloon Axolotl çıktı. Diğerini de 7,5 milyar elmasa sattım ve üzerine ben tamamlayarak Huge Hellrock aldım. Zaten şu görmüş olduğunuz iki tane Elf Cat ve bir tane Elf Dog onun. Hatta şu Party Crown'daki de onun. Neyse, hadi bakalım. Şimdi şu best en iyi petlerimizi taktık. Şu an 1.44 Q'luk petimden yok. Hepsini sattım çünkü. Ama daha iyi bir şey yapacağız. Onlar mythical olduğu için enchant basılmıyordu. Ben legendary'leri yapıp onlara enchant basacağım. Bunda nasıl olduğunu göstereceğim size. İşte bunda 27 milyon cartoon coins ile sağlayacağız tabii ki. Burada ben yumurtalarımızı açarak, bu arada sıkılıp şuradan açar mıyım bilmiyorum. Ben bir taktiği yapmam için gerekli olanlara bakıp geleyim. Ve evet, devam ediyoruz. Buradan açsam da sorun olmuyor. Ancak buradan açmam daha mantıklı adamın. <laughs> Şimdi o zaman tüm lock'lar açık zaten. Server'ın lock'ı bile açık. Şuraya bakıyoruz. Hepsini always keep'te zaten. Exclusive'ler var. Ve autoclicker'ı açıp başlayalım o zaman. Ve arkadaşlar, açmaya başladık. İlkten Doodle Flamingo ile başladık. Ve ben de şu anda sizinle göreceğim. Yani önceden bakmayacağım hiçbir türlü. O zaman açtıktan sonra görüşürüz. Ve arkadaşlar, şu anda inventory'miz doldu ve 135 pet açtık toplamda. Şu an petleri görüyorsunuz. Şu gerçekten iyi oldu. Bunlar golden çıkanlar. Hiçbir türlü golden açmadım bu arada.
Hemen şöyle petler var. Ve ben bunları Golden'a çevirip geliyorum. Hadi bakalım o zaman. Ve evet arkadaşlar, şu an elimde olan tüm petleri Golden yaptım. Ve gördüğünüz şekilde şöyle petler kaldı elimizde. Şimdi bunları Rainbow yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu arada daha paramızın yarısını bile harcayamadık. Harcamak birazcık zor olacak gibi. Şöyle hop yüzlü yapalım. Böyle yapmaya devam edeyim ben. Ve evet arkadaşlar, inventory'miz yeniden doldu. Şu anda görmüş olduğunuz petler burada. Arkadaşlar, geçen Rainbow yaptıklarım bunlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve yeni gelen petler ise bunlar. Hemen ben bunları yeniden Rainbow'a çevireyim isterseniz. Ve arkadaşlar, bu arada Merchant gelmiş. Bir dakikası var. Mantıklı bir şey var mı diye bakıyorum. Şu an mantıklı bir şey yok. Almayacağım. Çünkü Mystery Merchant zaten bir saat sonra gelecek. Saat 19.56. Hemen ben yapayım. Ve evet arkadaşlar, şu an Rainbow yaptık. Ve Rainbow'ları görmüş olduğunuz şekilde. Ve ben tüm parayla, kalan tüm parayla açıp bunları Rainbow yapıp geleyim. Siz de çok fazla oyalamayayım. Ve arkadaşlar, şu anda elimde olan tüm petleri Rainbow yaptım. Hepsiyle de açtım. Para suyunu çekti. 44 binimiz kaldı. Hemen gelelim. Buradan birkaç fuse taktiği var. Hemen yapalım onları. Ancak çok başarılı olamayacağım. Çünkü şu anda elimde maalesef ki çok fazla pet yok. Şimdi ilk başta bunlardan 6 tane koyuyoruz. Ve %100 bir şekilde değil olarak tam %100 değil ama çok büyük bir şansla Doodle Shark geliyor. Hemen şunları da şöyle birlikte deneyelim de yine Doodle Shark gelsin. Evet, çok güzel. Şu 3 tane Doodle Shark'ı yaptığımız zaman bir tane gördüğünüz üzere Rainbow Axolotl'umuz geldi. Ve arkadaşlar, sırada kaplumbağamız var. Kaplumbağadan da 7 tane koyunca niye olmadı bu? Neyse, şöyle yapalım o zaman. Ve Bu ne abi? 7 tane coinci olması gerekiyordu bunun. Arkadaşlar ben galiba yanlış bir şey yaptım burada. Ama 2 tane normal petimiz oldu. Bunlar benim işime yarar. Ve bunlara şimdi Doodle Coins çıkarmayı deneyeceğiz. O yüzden Fantasy Shop'a gidiyoruz. Tabii ki Auto Enchant'tan deniyoruz bunları. Ha, Cartoons Coins. 5 diyorum. Evet, 5. 4 olsun mu? Olur o da. Ve başlatıyoruz. Kendi kendine burada yapıyor zaten. Olduğunda da kendi kendine duruyor. Arkadaşlar uzun süredir deniyorum. Ancak maalesef ki düzgün bir enchant çıkmıyor. Sadece Doodle Axolotl'ı denedim bu arada. Buna daha sıra bile gelmedi. Video daha 7 dakikalık olmuş. Daha vaktimiz var. O zaman bir Trading Plaza'ya gidip bir plazada bir şeylere bakalım. Mesela bizim şu andaki HHR'mize ne teklif verecekler ona da bakarız. Hemen gidelim o zaman. Ve update'e 3 gün kalmış yaklaşık. Onun da sayımını şimdiden başlatmış. Bu arada update'te bir sürü oradaki hediyeden açmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun şimdiden. Hemen bir Trading Plaza'ya gidelim. Ve arkadaşlar şu anda yeni açılmış bir server'a denk geldik. Herkes başlangıç noktasından gidiyor. <laughs> Ordu geldi. Teklifleri açalım bakalım ne teklifler gelecek. Şöyle şunları da gösterelim hemen. Şöyle satabileceğim petleri göstereyim. Tamamdır, hadi bakalım. Gezelim böyle. Ve trade geldi. Ham balloon egg veriyor. Ben bunlara ne vereyim dayı? Kanka ne istiyorsun buna? Yok daha neler, buna HHR hayatta vermem. Başka birinden geldi. Huge Hellrack koyduk, bakalım ne verecek. 35 milyar diyor.
9 V for it diyor. Cancel abi. Bu arada fiyatının ne olduğu petimin benim umurumda bile değil. Çünkü ben bunu kasılmak için kullanacağım. Hala trade bekliyoruz bakalım. 15B'ye Golden'ını satıyorlar burada. Ve Huge Neon Twilight Wolf var. Ben Golden'ını bilerek istemedim bu arada. Verdik, ne verecek bakalım. Hi diyor. Hi dedim. Bakalım ne diyecek bize. Kullanmadığın pet var mı diyor. Yes diyeceğim. Hemen vereceğim. Ay, galiba ihtiyacı var. Şöyle hemen ready'leyelim. Verelim çocuğa. Lan lan lan. Cancel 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 cancel. Arkadaşlar yüreğim gitti. Huge Hellrock'ı veriyorduk. Huge Hellrock gidiyordu bir. <laughs> Ay şaka gibi ya. Zaten bizim ihtiyacımız yoktu o pete. İyilik yapmış olduk ama Huge Hellrock'ı da vermem yani. <laughs> Ben o kadar dedim ki onun için. Aa, Chocolate Dog. Çok şirin. Ama alamayacağım. Çünkü çok pahalı. Bize şu elfleri satalım bari. Şu an elf cat'lerin tanesini 225 milyondan vereceğim. Çok işte bulunuyor çünkü. Hop şöyle koyalım bunu da. Ardından şu elf dog'u da 250 milyondan koyacağım. Hemen. Evet, bu kadardır. Evet, hala trade'leri bekliyorum. Bu arada arkadaşlar şu an bize iki tane balon yumurtası verdiler. Sizce kabul etmeli miyim? I don't care diyorum.
Ben de huge var diyeceğim. Okey valla. Varsa var. Ben egg istemiyorum. Benim sorunum değil şu an sende bunların olması. Ve adam inatla iki tane yumurta koyuyor. Hiç de umurumda olmaz abi. Sen onları git aç, bana ne. Evet, Huge'u buraya... Abi onlarla bir şey alabileceğini düşünmüyor musun gerçekten? Şu Garol Dragon birazcık arttırdı ama onda gücü yok. Yani ben bunu hayatta kabul etmem zaten. Hadi bay bay kardeşim. Şu 15 milyar da zaten kazıkçılığın direkt bir işareti. <laughs> Tabi amacım ileride bir tane daha huge almak. Gitgide huge biriktirmem lazım benim de. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye.